Ben bunların hepsini reddediyorum.
Şöyle ben de.
Evet. Arkadaşlar kural dışı ekibi olarak
Evet, Kadeh kaldırıyorlar.
düğünde ama Hazal'ın eşi henüz burada değil. Kendileri alana intikal ettiklerinde gene kadeh kaldıracağız.
Ya ben şimdi
Üçhisar Kalesi. Gösterelim Üçhisar Kalesi'ni.
Zevci burada değil.
Evet, zevci.
Devrem, elin havada kaldı. Devrem gel.
Üçhisar Kalesi'ni çektik mi?
Bir daha alalım, bir dakika. Takipçilerimiz duyamadı onu. Bir daha alalım.
Üçhisar Kalesi.
Evinin neyi?
Kocam. Evimin direği.
Takip ediyor mu masadakilerin hepsi Ayfer? Masadakilerin hepsi
Bu masadakiler takip etmiyorlar.
Hazırlıklı gelmiş.
Lütfen.
Arkadaşlar merhaba.
Evet. Takipçilerine söyler misin?
Takipçi var.
Aa, dur ben de takip edeyim.
Edebilirsin tabii.
Ya arkadaşım yeni YouTube kanalı açmış. Ben takip etmezsem olmaz.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma videoma.
Yoksa siz hala AYFER'in sayfasına katılmadınız mı?
Katılmadılar. Neler kaçırdıklarını bilmiyorlar. Sen anlatmak ister misin neler kaçırıyorlar?
Hemen şu an ekliyorum.
Ben anlatayım.
Unutmayın.
Eğlence dolu bir 10 dakika diliyoruz size. Hayatınızda duyabileceğiniz en güzel geyikler.
En güzel boşlar. En boş espriler.
Evet, şuradan şey yapıyorum.
En büyük kahkahalar.
Ben de canlı örnek
Oh my, that's amazing. That's amazing.
Amazing. Amazing.
Amazing. That's amazing. I just like it.
İkisi de buradaki işte şu tarafta gören kural dışı ekibinin içini eriten insanlar. Keyifli, keyifli, keyifli.
Sürekli böyle yürüyüşlerde sürekli soğuk bir şey içmek istiyorum. Hani sırt çantamda soğuk bir limonata olsun.
Açacak halim yok.
Pipetle içe içe gideyim.
Ben de sosyal medya yok. Nasıl abone
YouTube'dan olursun canım. Ben sana açarım hesap. YouTube'dan. Zile de basın, bildirimler gelsin. <laughs>
Bayağı iyi.
Ya hadi gelsenize, nereye gittiler?
Hepsi çok nitelikli.
6 kişi.
Çok nitelikli bir de yani.
Evet.
Ortalığı sarsar.
Sağlam kişi.
Sağlam.
Hadi çek. Ver onu
Çürük insan olmaktansa altı sağlam insan.
Evet Ayfer'cim, takipçilerine ne diyorsun?
Takipçilerim Ürgüp'te Momenta Restoran. Ben burayı sizlerle paylaşmamıştım ama Aralık'ta geldim. Çok güzeldi. Her zaman buraya gelirim. Bir kere yazın sıcağında keyif ortamında doğal şey değil mi bir şey?
Ya Ayfer ya.
Nilüfer'in bakışı bana.
Allah'ım ya.
Şaraplar güzel.
Kadın hemen mevzuya giriyor ya.
Yemekler de güzel. Gayet güzel.
Fakat fanları acayip fanları var yani.
Gayet güzel. Ne bir şey. 6 takipçim var ya.
Altıda.
Bugün 6, yarın 6000.
Altı dediğine bakmayın böyle sıfır ekliyorsunuz siz onu yani.
Allah Allah. Böyle. Biz beğendik yani. Arkadaşlarımızı getirdik burada.
Ben varım.
Güzel şarabımızı.
Ben yokum mesela.
Akşam düğüne katılacağız.
Bir event'e geldik diyeceksin.
Bana video yazmış.
Akşam, pardon, akşam bir eventimiz var.
Altta da dilekçim
Arkadaşlarımızın wedding seremonilerine davetli.
Aslında şöyle evet. Doğru açı aslında.
Evet, doğru açı bu.
Ben bir peri bacasıyım.
Ne yan dönmüyor bu?
Yani arkadaşlar, sevgili takipçilerim, Temmuz yerine buraya baharda gelmenizi tavsiye ederim. Yani bu. Normalde şuraya gitmemiz lazım, yürümemiz lazım.
En iyi tavsiye bu.
Bütün bunlar en iyi tavsiye. Tek işe yarar tavsiye.
Peki tavsiye bir daha verir misin? Neydi tavsiye, onu çekemedik.
Şimdi Buraya yazın gelmemenizi tavsiye ediyoruz. Nisan, Mayıs falan. Bakın kışı da güzel. Kışın karlı havalarda da olabilir.
Mekan tavsiye etmek gerek yok. Sen mevsim tavsiye ediyorsun.
Mevsim, bahar mevsimi. Ama kar seviyorsan da kış mevsimi de olur.
Bu tavsiyeyi dikkate alın.
Bu tavsiye. Takip, abone olun, zile basmayı unutmayın. Aşağıya yorum.
Beğenmeyi de unutmayın.
Avokado da yoktur. O da sebze sayılır.
Nar da yoktur orada.
Şimdi arkadaşlar, sevgili takipçilerim, güne meyvelerle başladık.
Hadi.
Ve meyve kurusu aldık. Hepsini deneyeceğim.
Kuru olamıyor. Nar kurusu diye bir şey duymadım.
Gençler.
Buyurun.
Gençler. Dans eden gençler.
Oynak balinalar.
Balina dedi ya.
Balinalar dedim.
Balinalar.
Kendime de dedim.
Taze.
<laughs> Cennet Mahallesi'nde vardı ya. Oynak balina.
Kime öpücük ediyorsun, bana mı?
Takipçilerim.
<laughs>